Evet dostlarım, Doge hakkında konuşacağız. Doge'nin sıfıra gidebileceği konuşuluyor ve bomba büyük haberler piyasaya sürüldü. Neler oluyor? Çok güzel örneklerle çok büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Bunu söyleyebilirim. Ben bu tür böyle haberleri çok iyi yakalıyorum bazı zamanlar. Arkadaşlar, Doge ağının açığı bulunarak node'ların yani nodelerin yani işlemleri birleştiren havuzların %69'unun çökertildiği söyleniyor. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Blockchain'deki bütün her şeyi birleştiren ağların %69'unun başka birisinin eline geçtiği söyleniyor. Ama durum böyle değil arkadaşlar. Yıllar önce ortaya çıkmış bir aslında haber ve piyasaya tekrar saldılar. Burada hiç kimsenin umurunda olmayan bir ağ hatasından bahsediyoruz ve yıllar önce bunu bulan kişinin araştırmalarım sonucunda şunu gördüm. 200 dolar ile ödüllendirildiği konuşuluyor ve bunu paylaşan hacker bile kendini bu kadar emin paylaşım yapmazken kötü yazılımcı kişimiz burada haber sayfalarının bunu vermesiyle Doge'de ufak satış baskıları geldi ve burada şunu görüyoruz dostlarım. Doge'nin üstüne birkaç ay gidilecek. Çünkü bir tokende çok alıcı varsa tabii ki de bunu içine boşaltmaları lazım. Bu kanalda hep bunu söylüyorum. Burada Doge'nin sıfıra gitme ihtimalinin olmadığını düşünüyorum. Ama burada vadeli kovalayanlar ve diğerlerinin çok büyük beklentisi olan kişilerin şu örneği bilmesi gerektiğini de savunuyorum arkadaşlar. Burada Pepe'de aynısını yaptılar dostlarım. Ne yaptılar? Tam şuradaki tepelerde arkadaşlar şunu söylediler. Pepe 10x gidiyor. Bombaladılar haberleri. Piyasayı bombaladılar ve buradaki 58'e kadar 62'ye kadar bizim aldığımız yerlere geldiğinde gelmesi için ekip kaçtı haberleri. 20 milyon dolarlık mal boşaltıldı haberleri piyasaya sürüldü ve 62'ye getirildi. Elinde Pepe tutan herkes satıldı. Burada aynı aksiyonun gelebileceğini düşünüyorum ve ondan sonra tahtanın boşaltıldıktan sonraki haline baktığımızda çok büyük bir karlılık söz konusu ve bunu tam şu noktalarda 80'li 70'li seviyelerde aldıran kişi olarak söylüyorum ki Doge'da arkadaşlar bakın buradaki bir kanal hattının altına sekmeler gelebilir ve düşüşler gelebilir. Çünkü bu haberlerin çok açık ve net olduğunu görüyoruz. Birileri uğraşıyor ama burada korkuyu satın al devrinin geldiğini düşünüyorum. İşlem alacağım bölgeler eğer ki gelirse Bitcoin piyasa düzeltmesi ve şu anki belirsiz ortamda bu yeşil kutunun altında 0 0.33'ler, 0.28'leri bekleyip 28 sentlere işlem almayı bekleyeceğim. Şu an için trendin tam orta noktasında olduğumuz için de bir beklentim yok. Hani ama bir kırılım gelebilir haberlerle beraber ve işlem alınacak bölgelerin bu seviyeler, hatta biraz zorlanırsa böyle 0.35'ler olabileceğini, alım yapmak için bu seviyelerin gelebileceğini söyleyebiliyorum dostlarım. Tabii ki de bunlar anlık olacaktır ve elinizdeki malı bu haberlere göre satmayın ama Pepe örneğinde de verdiğimiz gibi büyük bir yükselişten önce mal boşaltmalarını istiyorlar küçük yatırımcıların. Çünkü herkes zengin olursa kim kazanacak? Bunu unutmamalıyız. Doge için ben olumlu bir haber olarak yorumladım ve bu haber akışının da çok önemli olmadığını düşünüyorum. Ama baskı da gelirse bunu iyi değerlendirmek lazım. Sıfıra düşen hiçbir şey yok. İçiniz rahat olsun. Doge yatırımcıları ve Pepe yatırımcıları yola tam gaz devam diyorum. Görüşmek üzere.